Devam et. Devam et. Devam et. Wow! Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi kaza simülatörüyle karşınızdayız.
Evet.
Kaza yapacağız değil mi bugün?
Evet arkadaşlar.
Evet, kaza yapacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bununla nasıl gideceğiz?
Bu ne şöyle var?
Yukarıdan. Ta bak nereden döneceğim.
Baba bu ne şöyle var?
Ben de bilmiyorum. Göreceğiz bakalım nasıl arabaymış. Hadi araba. Uçuralım seni araba. Ama fazla hızlı gitmiyormuş bu ya.
Bak. Hadi hadi buradan uçsun.
Uçuracağım şimdi. Dur dur. Bak şimdi. İzle Barlas. Wow, yavaş gitti ama.
Kıracağım, kıracağım, kıracağım.
Aa, arabam pert oldu.
Evet.
Vay, olmadı.
Oh bak bu çıktı. Bak bir şey çıktı.
Oo, burası da güzelmiş.
Hadi burada bir şey vardı.
Hayır, hayır, hayır.
Oo!
Allah! Araba pert. O değil. Bununla gideceğim. Evet. Barlas oynuyor arkadaşlar. Oynuyor, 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 oynuyor. Çarptı. <laughs> Şimdi geri.
Hadi.
Hazır mısın Barlas?
Evet.
Yapma. Barlas geliyor. Bak şimdi tam göbekten. Wow, nasıl vurdum ama. Tamam. Gidiyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım gidiyoruz.
O.
Ah be.
Kırktı
Bayağı vurduk be. Evet arkadaşlar, sıra Barlas'ta. Bakalım Barlas otobüse nasıl vuracak? Evet, o değil. Basılı tut öyle. Eyvah, gidiyorsun Barlas.
Hızlan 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 hızlan. Sakın bırakma parmağını.
Tamam.
Otobüs seni bekliyor. Tam göbeğinden doğru. Tam göbeğine doğru. Evet, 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 evet. Geliyor. Wow! Nasıl vurdun öyle?
Bak. Ben. Hadi.
Ama geri gidiyorsun şimdi.
Evet. Neden?
Oo, baksana ne olmuş tekerlekler. Tekerleklere haşatı çıkmış Barlas.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, Barlas'ın ikinci denemesi bu. Bakalım bu sefer uçacağını söyledi. Evet, Barlas geliyor. Bakalım rampadan nasıl atlayacak Barlas. Geliyorsun. Evet Barlas, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Wow!
Oo. Bu böyle uçtu.
Aferin be sana be. En tepeye çıktın.
Baba.
Barlas en tepeye çıktın.
Evet. Baba ve o kırıcı tanrı.
Burada kalsın mı bu?
Yok. Ne kırıcı?
Atlayalım mı?
Hayır. Ben şunu yapalım.
Sen yapacaksın. Pardon, tamam o zaman. Aşağıya mı atacağım onu?
Evet.
Hadi bakalım.
O kırıcı. O kırıcı.
Eyvah, düşecek Barlas aşağıya.
Evet. Kırıcı.
Geliyor. Olamaz. Ne yaptın arabaya?
<laughs>
Arabayı pert yaptın. Ama hala çalışıyor. Nasıl bir arabaymış bu be?
Evet.
Ha, nereden düştü? Hala çalışıyor be. Birazcık bozulmuş. Barlas geliyor arkadaşlar.
Sesini arkadaşlar. Biz gidiyoruz.
<laughs> Geliyor geliyor, bas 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 bas. Sanki biraz daha hızlı araba alsaydık daha iyiymiş gibi.
Ama o da o çocuk sesi. Tamam.
Uçacak mı sence?
Evet.
Bir şey uçmadı Barlas be.
Ama uçtu. Bak. Bip bip.
Bak bak bak, gidiyor gidiyor gidiyor.
Gidiyor.
Gidiyor. Çevir direksiyonu. Ah be.
Ama bak.
Hadi bakalım Barlas. Sana güveniyorum. Uçur bizi Barlas.
Ben. Evet.
Oo,
Ah be, ben de destek oldum sana ama yapamadık. Arabayı parçaladın. Parçaladın, araba kalmadı. Bu nasıl yamuk araba? Yamuk arabayla gidiyorsun. Araba da ne sağlammış ya. Yamuk mamuk ama gidiyor valla.
Hadi sen. Ben yapsam.
Bu sefer ben yapayım.
Yok. Ben yap.
Tamam mı?
Evet.
Bak şimdi bak ben nereye çıkacağım ama.
O bu ne? Bu ne? Aa, uçak gel. Baba bu ne uçak? Uçak, uçak.
Bak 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 çarpmayacağım. Bak bak şimdi beni izle.
Tamam. Dedim.
Eyvah Barlas nereye çıkıyorum bak iyi izle beni. Evet işte böyle. Evet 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 evet. Devam et devam et devam et hadi. Vallahi devam ettik. Barlas. Uçuyoruz Barlas.
O! Orada bir şey var.
Evet.
Orada bir şey vardır. Dudu ter.
Evet düdükler varmış ama oraya kadar yetişemedik maalesef. Ama çok güzel atladı be.
Dudu.
Barlas çok hızlı gidiyorsun. Barlas yavaş. Yavaş babacığım. Babacığım yavaş git. Hadi bas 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 bas. Bas bas hızlandır hızlandır. Uçur bizi Barlas.
Buradan. Oo.
Ters takla geldik.
Dudu.
Evet camlar mamlar her şeyi kırdım Barlas.
Her şey kaydı. Arabas.
Ya durdur şunu durdur şunu.
Dudu. Dudu.
Ne yaptın? Araba pert ettin arabayı.
Evet.
Hadi bas bakalım gene. Sana güveniyorum Barlas. Uçur bizi Barlas.
Tamam. Bak. Sen.
Geliyorsun Barlas. Bas bas bas. Hadi Barlas. Devam et. Wow! Uzaya çıkarttın arabayı uzaya.
Baby.
Uzaya çıktı araba be.
Evet. Bak sana dedim.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Tak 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 tak.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videolarımızı.